Merhaba Kartallı çocuklar. Ben Soğanlık Orta Mahalle Kreşi'nden Çağla Öğretmen. Bu hafta güne zinde başlamak ister misiniz? O zaman gelin hep birlikte küçük bir egzersiz yapalım. Öncelikle burnumuzdan derin nefes alıp ağzımızdan veriyoruz. Kollarımızı yukarıya kaldırıp aç, kapa, aç, kapa yapıyoruz. Kollarımızı öne uzatıyoruz. Aç, kapa, aç, kapa. Daha sonra boynumuzu öne, arkaya, sağa, sola çeviriyoruz. Evet, daha zinde hissediyorsak kendimizi dersimize başlayabiliriz. Bugün sizinle Türkçe dil ve sanat etkinliği yapacağız. Taşıtlar ve trafik kuralları hakkında e, sohbet edeceğiz. Öncelikle taşıtlar görselimizi bir inceleyelim. Uçak, kamyon, araba, otobüs, gemi, helikopter, tren, motosiklet, bisiklet ve tır. Trafik kuralları sizce neden vardır? Trafik kuralları karmaşayı ve kazayı önlemek için vardır. Sürücülerin ve yayaların dikkat etmesi gereken birkaç trafik kuralları vardır. Sürücüler emniyet kemerlerini mutlaka takmalılar. Hız sınırlarına uymalılar ve trafik kurallarına muhakkak uymalılar. Yayalar kaldırımdan yürümeliler. Karşıdan karşıya geçerken trafik kurallarına uyarak sağa sola bakarak dikkatle geçmeliler. Sizinle birlikte trafik kuralları adlı parmak oyunumuzu öğrenelim. İki kardeş yürümüşler. Karşılarına trafik lambası çıkmış, durmuşlar. Kırmızı yanmış, dur demiş. Ama küçük kardeş yürümüş. Büyük kardeş onu çekmiş. Sonra yeşil yanmış, geçin demiş. Yürüyüp gitmişler. Bu kez de karşılarına trafik polisi çıkmış. Durun demiş. İki kardeş durmuşlar ve daha sonra trafik polisi geçin demiş. İki kardeş geçmişler. Daha sonra koşarak evlerine gitmişler. Evet çocuklar, parmak oyunumuzu öğrendikten sonra bir araba, bir de tren resmim var. Boyama yapacağız sizinle. Ben pastel boya kullanarak önce arabayı, daha sonra treni boyayacağım. Sizler de boş bir kağıda taşıtlar resmi çizerek boyama yapabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar sağlıkla kalın, evde kalın, hoşça kalın çocuklar.